Şimdi birileri bu ayetle ilgili şöyle diyebiliyor. Ve mâ atâkumur rasûlü fehuzûhu ve mâ nehâkum anhu fentehû. Bu Haşr suresi yedinci ayette geçen bu ayet aslında e, efendim e, savaşta elde edilen ganimetlerle ilgiliydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ganimetleri dağıtırken efendim e, daha işin başında olan, yeni İslam'a girmiş, tam İslam'ı anlamamış birileri itiraz eder oldular. Bunun üzerine bu ayet indi. Yoksa ele Allah'ın Resulü size ne verdiği, hangi hadis varsa alın anlamında değildir diyenler oluyor. Evet, doğrudur. Bu ayetin nuzul sebebi biraz önce anlattığım savaş ganimetidir. Ancak bunun hükmü umumdur. Herkesi bağlar. Yani o zaman şöyle mi diyeceğiz? Allah'ın Resulü savaş ganimetiyle ilgili veya mal mülk olarak size ne verirse alın, ne vermese de, neden nehyederse de ondan sakının. Ama dinle ilgili, İslam'la ilgili ne verirse ona bakmayın. Şüpheyle yaklaşın mı diyeceğiz? Böyle bir mantık olmaz. Dolayısıyla bu ayet aynı zamanda e, hüküm olarak da aslında Allah'ın Resulü size mal, mülk, dini anlamda bilgi olarak, hüküm olarak ne verdiyse onu alın anlamına gelir. Efendim peygamber hüküm koyamaz. Ya Allah'ın Resulü hadis-i şerifte bakınız bana hem Kur'an hem de onun bir benzeri verildi. Şunu iyi bilin ki Resulünün haram kıldıkları da tıpkı Allah'ın haram kıldıkları gibidir. Ebu Davud'da geçen hadis. Şimdi efendim ben bu hadisin doğru olduğunu nereden bileyim? Farz edelim ki haşa bu hadis doğru olmasa bile Allah'ın Resulü'nün hüküm koyduğunu bilmiyor muyuz? Biliyoruz. Biraz önce ne dedik? Allah'ın Resulü sabah namazını iki, öğleyi dört, ikindiyi dört, akşamı üç, yatsıyı dört kılmıştır. Böyle kılın demiştir. otuz büyükbaş hayvan varsa otuzda bir verin. kırkta bir küçüğü verin. Hacı şöyle yapın. Namazı şöyle kılın. Abdesti böyle alın. Bunların hepsi hüküm değil midir? Ve biz de bin dört yüz yıldır böyle yapmıyor muyuz? Kur'an-ı Kerim'de ezan var mıdır? Yoktur. bin dört yüz yıldır ezan okunmuyor mu? Aynı şekilde okunuyor. Bunu, bu ezan, bizim ezanımız budur. Namaza çağrı ve İslam'ın şiarı budur diyen kim? Allah'ın Resulü. Kur'an'da var mı? Yok. O zaman ezanı red mi edeceğiz? Dolayısıyla Kur'an bize yeter söylemi aslında anlaşılıyor ki ilmi olmayan bir söylemdir. Yine Allahu Teala Cuma suresi ikinci ayette Huvellezî ba'ase fil ummiyîne rasûlen yetlu aleyhim âyâtihi ve yuzekkîhim ve yuallimuhumul kitâbe vel hikme. O Allah ki ümmüler içerisine bir peygamber, bir Resul göndermiştir. O Resul yetlu aleyhim ayatihi, onlara Ayetlerini tilavet ediyor, okuyor. Ve yuzekkihim, onların nefislerini tezkiye ediyor, temizliyor. Ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete, bir de onlara Kur'an'ı ve hikmeti öğretiyor. Şimdi düşünün. Peygamberimiz ümmi. Ama okuma yazması olan bir sürü Arap var. Ebu Cehil de dahil. Onu geçelim. Sahabe içerisinde okuma yazması olan birçok sahabe var. Buna rağmen Arapça inen Kur'an'ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yirmi üç yıl boyunca o Arapçayı çok iyi bilen insanlara anlattı, açıkladı. Neyi anlattı? Niye açıkladı? Madem Kur'an çok açık idi, Arapça bilen sahabeler neyi anlamıyordu da Allah'ın Resulü yirmi üç yıl boyunca bunu anlatıyor, anlattı? Demek ki sadece meali anlamı bilmek değil, uygulamayı da bilmek lazım. İşte uygulamayı öğreten Allah'ın e, Resuludur. Bu ayet aslında tek başına da Kur'an bize yeter söyleminin doğru bir söylem olmadığını gösteriyor. Nitekim Allah'ın Resulü Tirmizi'de geçen ve İmam Şafii'nin de Risale'de e, aktardığı bir hadiste aslında bu konuya önceden de temas ettiği görülüyor. Allah'ın Resulü diyor ki, sizden birine bir emrim veya bir yasağım ulaştığı zaman sakın ha böyle koltuğuna e, oturmuş, yerleşmiş, böbürlenecek bir şekilde ben anlamam, Kur'an'dan olmayan başka bir şey kabul etmem diyen birisini görmeyeyim, görmeyeyim mealinde bir hadis aktarılıyor. Bu hadis Tirmizi'de de geçiyor. Peki alimlerimiz ne yapmıştır? Kur'an'da gördük, hadislerde gördük. Alimlerimizin uygulaması ne olmuştur? İmam-ı Azam, İmam Şafii, Ahmed bin Hanbel bunlar ne yapmışlardır? Bunlar hiçbir zaman biz Arapçayı çok iyi biliyoruz, bırakın meali, tefsiri vesaire, biz kendimiz zaten Kur'an'ı okuyup Arapçada ne dediğini çok anlıyoruz. O zaman sadece hüküm olarak Kur'an bize yeter demişler midir? Hiçbiri dememiştir. Tam tersine her konuda, Kur'an'da net olmayan her konuda hadislerden deliller aramışlardır ve buldukları hadislere sarılıp buna göre hüküm verip Müslümanların yolunu açmışlardır. Kaldı ki İmam-ı Azam sahabeyi görmüş olan birisi. Böyle olunca veya tabiini görmüş olan en azından birisi. Böyle olunca onların söylemediğini şimdikiler nasıl oluyor söylüyor? Ne zaman söylendi? Aslında kıymetli kardeşlerim, tarihe bakıldığında böyle bir söylemin İslam aleminde olmadığını görürüz. Yani Kur'an bana yeter, ben hadisi kabul etmem diyenler olmamışlardır. Sadece hakem olayında birileri E, bu haricilerden bir kesim e, Kur'an yeter, biz hadise bakmayız gibi söylemler söyle, söylediler ki bunu diğer Müslümanların tamamı red ettiler ki ve bu hiçbir zaman kabul de görmemiştir.